Kimse bu alemde pasifliği kabul etmiyor. Yani seyredeyim, ben temaşa edeyim, bunu kabul etmiyor. Herkesten bir şey ortaya çıkacak. Herkesten bir zuhur ortaya çıkacak vesaire. Dolayısıyla şimdi Kenz-i Mahfi'nin zuhur etmesi için bizim bir başka insana ihtiyacımız şarttır. Ama onun da bir Kenz-i Mahfi olduğuna inanmak şartıyla.
Eyvallah hocam. İlk bölümde söylediğiniz gibi o kendinizi mahfi görmek için de bir arif olması gerekir. İnsanın kendine karşı da bir arifliği söz konusu olması gerekir değil mi hocam? Yani o bütünü görebilmesi için kabiliyeti.
Şöyle, aslında biz Kenz-i Mahfi olduğumuzu arif olmadan da hissediyoruz. Yani idrak ediyoruz. Fakat bunun için pek gerekli cümleler, yani doğru cümleler pek kuramıyoruz. Yani başka başka cümleler kullanıyoruz. Yani içimizde böyle bir yaşama sevgisi, varlığımıza düşkünlük, kendimizi gösterme, hatta bir çocuksu bile olsa böyle hallerimiz var. Bunlar aslında Kenz-i Mahfi adını koymadan bir Kenz-i Mahfi olduğumuza işaret ediyor. Fakat şimdi arif olan adam veya yani bu konuda hani bilgisi olan, düşüncesi olan adam, yani bütün insanların aynı özellikte müçtemi olduğunu, toplanmış olduğunu idrak eder. Bütün insanların aynı şekilde hareket ettiğini fark eder. Eğer arif ise, yani bu mesela az önce gibi başka birisi de idrak edebilir ama arif ise bütün bunların Tanrı'nın suretinde yaratılmış olmamızdan kaynaklandığını idrak eder. Dolayısıyla şimdi bu iyi bir şeydir. Yani bir insanın kendini Kenz-i Mahfi olarak görmesi çok iyi bir şeydir. Bu birden bir çıkar cümlesinin Tanrı Adem'i suretinde yarattı şeklindeki dini ifadesinin bir neticesidir.